Düşünen insandan herkese merhaba. Elit soyların dünya hakimiyetinden başka bir şey olmayan büyük eseri birçok politikacı ve masonik yazar tarafından Yeni Dünya Düzeni olarak adlandırılmıştır. Eski dünya düzeni monarşiler, bağımsız ordulara sahip ülkeler, madalyalar ve para birimleriyle karakterize ediliyordu. Yeni dünya düzeninde ise tek bir dünya hükümeti, açık sınırlar, bir dünya ordusu, dünya mahkemesi ve mikroçipler aracılığıyla yönetilen nakitsiz, krediye dayalı bir dünya para birimi ile karakterize edilecek. David Icke şöyle yazdı. Illuminati'nin izleri binlerce yıl öncesine, Sümer'e, Babil'e, Mısır'a ve daha da ilerisine, tarih öncesi dediğimiz döneme kadar uzanabilir. Yüzyıllar boyunca sürekli olarak gücü merkezileştirmek ve büyük işleri olan dünya diktatörlüğünü tamamlamak için çalıştılar. Dünya olaylarının bariz rastlantısallığının arkasında insanların geri kalanının hiç duymadığı özel bilgilerden oluşan Illuminati gizli ağı vardır. Bu gizli ağ eski melez soylar tarafından kontrol ediliyor ve onların dalları bugün bir D N A hiyerarşisinde yapılandırılmış on üç elit aile tarafından yönetiliyor. Bunlar arasında Rothschild'lar, Rockefeller'lar, Lorraine hanesi, Habsburglar ve Bergamo'daki Turn and Taxis Dynasty hanedanı yer alıyor. Bir komployu değil, bir gündemi ortaya koyduğumu tekrar vurgulamak isterim. Komplo, gündemin uygulamaya konmasını sağlamak için insanları olaylarda manipüle etmekten gelir. Bu komplolar üç ana biçimde oluşuyor. Galler Prensesi Diana'ya düzenlenen suikast gibi gündeme tehdit oluşturan kişi ve kuruluşları ortadan kaldırmak için komplo kurmak. İkincisi, George Bush, Henry Kissinger, Tony Blair ve benzeri insanlar gibi gündemi gerçekleştirecek kişileri iktidar pozisyonlarına getirmek için komplo kurmak. Üçüncüsü ise halkın talebini gündeme getirecek olaylar yaratmak için komplo kurmak. Soruna tepki çözümü yoluyla hayata geçiriliyor. Savaşlar, bombalar, ekonomik çöküşler gibi. Böylece birbiriyle bağlantısız gibi görünen tüm bu olaylar ve manipülasyonlar aynı gündemi hayata geçirmeye yönelik aynı komplonun unsurları haline geliyor.
Paul Joseph Watson şöyle yazdı. Yeni dünya düzeni kelimenin tam anlamıyla bir komplo değil, bir gündemdir. Gündem, hayatınızın tam kontrolünü ele geçirmenin ilahi bir hak olduğunu düşünen iktidar seçkinleri tarafından yönetiliyor. Peki kim bunlar? Bu iktidar elitleri kimler? Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Dış İlişkiler Konseyi, Bilderberg Grubu, Üçlü Komisyon, Rockefeller'lar, Rothschild'lar, Kraliyet Uluslararası İlişkiler Enstitüsü, Roma Kulübü ve bu liste uzayıp gidiyor. Ve bu grupların tarihini ve birbiriyle nasıl bağlantı kurduklarını anlatan birçok kitap yazıldı. Gündem, gücün dünya çapında birleştirilmesi ve her şeyi kapsayan bir dünya hükümetinin elinde merkezileştirilmesidir. Bu sistem, hali hazırda yürürlükte olan Avrupa Birliği'nden, NAFTA'dan türetilen Amerika Birliği'nden ve Asya Birliği'nden gelişecektir. Bu üç model ortaya çıktığında tek dünya hükümetini oluşturmak için bir araya getirilecekler. Bu büyüklükteki bir komployla karşı karşıya kaldıklarında birçok kişi bunun imkansız olduğunu, çünkü birisinin her şeyi açığa çıkaracağını söylüyor. Eğer dünya hükümeti adına dünya çapında büyük bir komplo olsaydı birileri mutlaka ortaya çıkıp bir şeyler söylerdi. Gerçek şu ki kongre üyeleri, senatörler, gizli toplum üyeleri ve aydınlanmacılar yaptıklarını kamuoyuna açıkladılar ve kitaplar dolusu yazılar yazdılar. Amerikan halkının John F. Kennedy suikasti ile Warren Komisyonu raporundaki tutarsızlıklara nasıl tepki vereceği sorulduğunda C I A direktörü Allen Dulles basitçe şunları söyledi. Amerikalılar okumuyor. Komplocular halkın okumadığını biliyor ve yazdıkları kitaplar popüler okur kitlesinin ilgisini çekmiyor. G. Edward Griffin'in dediği gibi insanlığın geçmiş kayıtları suikast hikayeleriyle doludur. Gizli birleşimler, saray entrikaları, ihanetler ve savaşlar. Ancak bu apaçık olaylara rağmen inanılmaz sayıda insan bugün bu komplo ihtimallerine inanmıyor. Böyle bir fikri yalnızca komplocu bir görüş olarak değerlendirip reddedebiliyorlar. F B I Direktörü J. Edgar Hoover şunları söyledi. Birey var olduğuna inanamayacak kadar korkunç bir komployla karşı karşıya kalarak engelli hale geliyor.
A B D Büyükelçisi Joseph Kennedy şunları söyledi. Amerika'yı elli adam yönetti ve bu yüksek bir rakam. NATO Dünya Bankası'nın nakitsiz para biriminin ve mikroçipli nüfusun genişletilmesi yoluyla Birleşmiş Milletler Dünya Ordusu altında tek bir dünya hükümetine yönelmiş yarı gizli bir küreselciler grubu var. Komplocular bir grup bankacı, iş adamı, politikacı, medya sahibi şahsiyet, Illuminati ailesi ve gizli toplum elitlerinden oluşuyor. Bunlar güçlerini masonluğun araçları olan Bilderberg grubu, Bohem Kuru, Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti, Dış İlişkiler Konseyi, Üçlü Komisyon ve üç yüz kişilik komite aracılığıyla uyguluyorlar. Yüzyıllar boyunca gizli toplum elitleri ve Illuminati aileleri tarafından dünya yönetimine yönelik gündemleri büyük bir çalışma olarak bilinse de günümüzde siyasi olarak Yeni Dünya Düzeni adıyla anılıyor. David Icke şöyle yazdı. Illuminati yapısı bir ağ veya üstteki azınlığın alttaki çoğunluğa dikte ettiği bir piramit olarak sembolize edilebilir. Birçoğu gerçekte olup bitenlerden habersiz tutuluyor. Gizli toplumların piramit yapısı hükümette, bankacılıkta, iş dünyasında ve diğer tüm organizasyon ve kurumlarda aynı şekilde yansıtılmaktadır. Sadece piramitlerin tepesindeki birkaç kişi gerçek gündemi ve örgütün neyi başarmaya çalıştığını biliyor. Bu piramidin aşağılarına doğru inildikçe organizasyon için daha fazla insan çalışıyor ancak gerçek gündemi hakkında daha az bilgiye sahip oluyorlar. Sadece her gün yaptıkları bireysel işin farkındalar. Görünüşte masum olan bu katkılarının şirket yönetiminin diğer alanlarında çalışanların katkılarıyla nasıl bağlantılı olduğunu bile bilmiyorlar. Bölümlere ayrılmışlar ve her şeyin birbirine nasıl uyduğunu bilenler yalnızca tepede oturan elit soy ve onlara uşaklık eden çok az sayıda kişi. Bir bankanın yerel şubesi gibi daha küçük piramitler giderek daha büyük piramitlere sığar. Ta ki sonunda tüm bankaları kapsayan piramit elde edilene kadar. Ulus ötesi şirketler, siyasi partiler, gizli topluluklar, medya imparatorlukları ve ordu içinde durum maalesef aynı. Bu yapıda yeterince yükseğe çıkarsanız petrol karteli, büyük siyasi partiler, gizli topluluklar, medya imparatorlukları ve NATO aracılığıyla ordu gibi tüm ulusötesi şirketler En büyük piramitlerin tepesinde oturan aynı aileler tarafından kontrol ediliyor. Sonunda tüm diğerlerini içeren dünya çapında bir piramit var. Bunun temelinde Illuminati'nin en seçkinlerini, soylarının en saflarını bulacaksınız. Bu şekilde görünüşte bağlantısız olsa bile toplumun birbirine karşıt alanları aracılığıyla aynı politikaları koordine edebilirler. Bütün yollar eninde sonunda onlara çıkar. Yeni dünya düzeni Birleşmiş Milletler'in giderek dünya hükümeti rolünü üstlenmesiyle neredeyse tamamlanmış durumda. Dünya Mahkemesi zaten Hollanda'da mevcut. NATO dünya ordusuna doğru genişlemeye hazırlanıyor. Dünya Bankası ve I M F bankacılığı merkezileştiriyor ve Euro gibi birlik para birimleri dünya para birimini konsolide ediyor. Avrupa Birliği Avrupa'yı merkezleştirdi. Kuzey Amerika Birliği şu an yapım aşamasında ve Asya Birliği de öyle. Nihai sonuç ve belirtilen misyon seçilmemiş komünist temelli Birleşmiş Milletler yönetimindeki dünya hükümetidir. Her şeye gücü yeten bir dünya kralı ya da başkanın emrinde bir dünya ordusu olmasını istiyorlar. Dünya yasalarını merkezi bir yapıdan dikte eden ve tüm ulusların ekonomik, politik ve askeri açıdan tam bir karşılıklı bağımlılığa sahip olduğu yukarıdan aşağı bir dünya yönetimi sistemi istiyorlar. Alex Jones şöyle yazdı. Yeni dünya düzeninin dünya fethi sistemi her zaman görünür olmuştur. Ama o kadar hantal ve muazzam ki göz önünde saklı kaldı. İnsanlara sorduğumda duyduğum en yaygın ön koşullu yanıtlardan biri, dünya hükümeti için çalışan insanlardan oluşan bir toplumun olamayacağıydı. İnkar edenler bunun çok büyük olduğunu ve açığa çıkacağını, böyle büyük bir olayı gizleyemeyeceklerini iddia ediyorlar. Ortalama bir insan dünyayı kendi ahlaki pusulasına göre yargılar. Çünkü çoğu birey acımasız sosyopatik kontrol manyağı değildir. Küresel elitin hizmetkarlarının ruhlarının ne kadar karanlık olduğunu anlamaya bile başlayamazlar. Yeni dünya düzeni süper tüccar aile imparatorluklarından, Orta Çağ'da kurulan bankacı barbar krallarından ve Avrupa'nın kraliyet ailesinden hayatta kalanların bir sentezidir. Zamanla eğer güçlerinin gerçek büyüklüğünü gizleyebilirlerse ve hükmettikleri kültürlerden kukla hükümdarlık kurabilirlerse halkın daha büyük tiranlık biçimlerini kabul edeceğini öğrendiler. yirminci yüzyılın sonlarında gerçek bir dünya hükümetinin oluşumu son aşamalarına girdi.
Küreselciler sadece birkaç yıl önce düşünülemez olanı yapmaya başladılar. İnsanlar bir dünya mahkemesi, dünya vergileri ve despotik yasalarını uygulayacak bir dünya ordusuyla tamamlanan yeni bir dünya düzenine doğru gerçekten bir hareket olduğunu kabul etmeye başladılar. Sadece birkaç yıl önce sokaktaki herhangi biri tek bir dünya hükümetinin kurulması ihtimalini bile kabul etmeyi reddediyordu. Şimdi aynı kişi, evet bir dünya hükümeti var ve kendimizi korumak için ona ihtiyacımız var diye bağıracak durumda. Bu küreselcilerin planı o kadar ileride ki artık dünya hükümetinin bir gerçeklik olduğunu kabul etmeleri gerekiyor. Propagandacıları yeni dünya düzenini bizi güvende tutacak tek sistem olarak selamlıyorlar. Canlar dostlar, çok kısa bir duyurudan sonra videomuz devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın. Artık tüm videolarımızı toparlayıp yeni açtığımız Düşünen İnsan Özel adlı kanalımıza taşımaya başladık. Sizleri şu an ekrandaki butondan ya da açıklamalar bölümündeki bağlantıya giderek sadece videoların olacağı yeni kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Canlı yayınlar, sürpriz konuk ve sohbet köşeleriyle bizler yine sizlerle bu kanalda olmaya devam edeceğiz. Hadi şimdi videoya hep beraber devam ediyoruz. Onlarca yıldır politikacılar, şirketlerin kontrolündeki medya ve devlet okulları bu tek dünya gündemini insanlık için kaçınılmaz olarak avantajlı bir adım olarak tanıtıyorlar. Bir dünya hükümeti, dünya ordusu ve dünya para biriminin bizi dünya topluluğu olarak birleştireceğini, tüm savaşlara ve yoksulluğa son vereceğini söylediler. Bu kesinlikle doğru değil. Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz kırk beşte kurulmasından bu yana geçen yıllarda Birleşmiş Milletler'den önceki kayıtlı tarihin geri kalanından daha fazla savaş yaşandı. yüz kırktan fazla savaş ve bu Birleşmiş Milletler'in tüm savaşları sona erdirecek tek varoluş amacını başaramadığı anlamına geliyor. Nicholas Murray Butler bin dokuz yüz on beşte Philadelphia Sendika Birliği önünde yaptığı bir konuşmada şunları söyledi. Bu savaş fırtınası kopunca eski dünya düzeni değişti. Eski uluslararası düzen sanki büyük bir fırtına, devasa bir sel ya da volkanik bir patlamayla yok olmuş gibi beklenmedik bir şekilde ve tamamen ortadan kalktı. O gün güneşin batmasıyla eski dünya düzeni öldü. Ve ben konuşurken o kadar korkunç doğum sancılarıyla yeni bir dünya düzeni doğuyor ki hayatın bu kadar korkunç acılardan, bu kadar bunaltıcı üzüntülerden ortaya çıkması inanılmaz görünüyor.
Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Versay Antlaşması dışsal olarak dünya barışının bir aracı olarak tanıtılan Uluslar Birliği'ni yarattı. Ancak ezoterik olarak küreselciler ilk önce dünya hükümetine teşebbüs ederler. Milletler Cemiyeti hem dünya hükümetlerini birleştirmede hem de dünya barışını teşvik etmede başarısız oldu. Versay Antlaşması da başarısız oldu ve Alman halkına imkansız tazminat ödemeleri dayattığı için kınandı. Nasyonel sosyalizmin ve Hitler'in yükselişine yol açan ekonomik zorlukları yaratan ödemeler. O dönemde A B D Başkanı Woodrow Wilson anlaşmayla ilgili şunları söylemişti. Eğer Alman olsaydım sanırım bunu asla imzalamazdım. İngiltere Başbakanı David Lloyd George şunları söyledi. yirmi yılda savaşı garantileyen bir belge yazdık. Alman halkına tutamayacağı koşulları koyduğunuzda onu ya anlaşmayı ihlal etmeye ya da savaşa zorlarsınız. Ya bu anlaşmayı değiştirip Alman halkının kabul edebileceği hale getireceğiz ya da yeni nesil geldiğinde yeniden deneyecekler. Fritz Springmeier şöyle yazdı. bin dokuz yüz on dokuzda savaşın sonunda Versay Antlaşması toplantılarına Paul ve Max Warburg, John Foster Dulles, Colonel House, Thomas Lamont ve Allen Dulles gibi Rothschild bağlantılı kişiler katıldı. Versay Antlaşması'nın sert koşulları İkinci Dünya Savaşı'na tamamen zemin hazırladı. Hassas bir komisyon üyesi şöyle söyledi. Bu barış değil, bu sadece yirmi yıllık bir ateşkes. Ve böylelikle tabii ki bin dokuz yüz otuz dokuzda İkinci Dünya Savaşı başladı. Versay toplantılarının bir diğer getirisi de elitlerin uluslar cemiyetine ilişkin tüzüğüydü. Illuminati'nin bir dünya kurumu yaratmaya yönelik ilk girişimi. Milletler Cemiyeti başarısız oldu. Bu yeni dünya düzenini destekleyebilecek bir düşünce kuruluşu ve özel çıkar örgütü yaratma ihtiyacını gerektiriyordu. Böylece dış ilişkiler kurumları, mal bedeli ve teslim anlamına gelen C F R ve Kraliyet Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nü oluşturdu. Versay Antlaşması ile hemen hemen aynı sıralarda komplo piramidinin üst kademelerindekiler Paris'teki Majestic Otel'de gizlice buluştu. Bu toplantılardan Cecil Rhodes, The Rockefellers ve Rothschilds'ın yanı sıra diğerlerinin finansmanıyla İngiliz Kraliyet Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nde Amerikan Dış İlişkiler Konseyi oluşturuldu. C F R'ın belirtilen misyonu Amerika'nın ulusal egemenliğini aşındırarak tek dünya hükümetine dönüştürmektir.
bin dokuz yüz on dokuzda Amerikan Uluslararası Teselli Derneği'nin yönetici sekreteri M C Alexander şunları söyledi. Toplanan Barış Konferansı tarihin en önemli kararlarını alacak ve bu kararların üzerine yeni dünya düzeninin istikrarı ve gelecekteki dünya barışı oturacaktır. Ardından Alex Jones ise şunları söyledi. Birlik bin dokuz yüz on dokuzda Paris'te toplandı. Ancak birçok ülke bunu kendi egemenliklerine yönelik bir tehdit olarak kabul etti ve katılmayı reddetti. A B D Kongresi'nin Rockefeller ailesinin yardımı ile İngiliz istihbaratının Uluslar Birliği'ni engellemesinden bıkmış ve bin dokuz yüz yirmi birde New York'ta Dış İlişkiler Konseyi kurulmuştu. Konsey, Anglo-Amerikan İmparatorluğu'nun büyümesini desteklemek için Amerikalıların en iyi ve en parlak kişilerini işe aldı. C F R'ın belirttiği görev, küçük bir elit grup tarafından yönetilen çok güçlü bir dünya hükümeti adına tüm ulus devletleri ortadan kaldırmaktı. Milletler Cemiyeti'ni, Dış İlişkiler Konseyi'ni ve Kraliyet Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nü kuran küreselciler, eski dünyanın ulusal bağımsızlığından yeni dünyanın uluslararası karşılıklı bağımlılığına geçişini başarıyla başlattılar. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Dünya Eğitim Federasyonu Başkanı Doktor August Thomas şunları söyledi. Hemen yeni bir dünya düzenine geçeceğimizi düşünenler varsa, uzun süren sabırlı ve ısrarlı bir çabanın ardından o döneme yaklaşırsak hayal kırıklığına uğramaya mahkumdurlar. Mevcut uluslararası güvensizlik ve korku durumu ancak eşit statü formülüyle düzeltilebilir. Eski düzenin örümcek ağları tüm ülkelerin insanlarının zihninden silininceye kadar uluslararası temasların her aşamasında sürekli olarak uygulanır. Zaman Makinesi, Dünyalar Savaşı ve Görünmez Adam kitaplarının ünlü yazarı H G Wells, İngiliz üç yüz kişilik istihbarat komitesinin gizli bir üyesi, bir mason ve bir Febiyendi. Fabian Derneği devrimci yöntemler yerine aşamalı ve reformist yollardan demokratik sosyalizmin ilkelerini ilerletmeyi amaçlayan Britanyalı sosyalist bir harekettir. Tek dünya gündemine çok aşinaydı ve açık komplo, gelecek şeylerin şekli, dünya beyni, modern ütopya ve yeni dünya düzeni gibi başlıklarla bu gündemi özetleyen birçok kitap yazdı. H G Wells şöyle yazdı. Açık komplonun siyasi dünyası mevcut hükümetleri zayıflatmalı, silmeli, bünyesine katmalı ve onların yerine geçmelidir. Açık komplo, sosyalist ve komünist örtmecelerin doğal mirasçısıdır. New York'un kontrolünde olmadan önce Moskova'nın kontrolünde olabilir. Açık komplonun karakteri artık ortaya çıkacak ve bir dünya dini olacak.
Açık komplonun ilk olarak zeki ve bazı durumlarda zengin adamlardan oluşan bilinçli bir örgüt olarak farklı sosyal ve politik amaçlara sahip mevcut siyasi kontrol aygıtlarının çoğunu açıkça göz ardı eden bir hareket olarak ortaya çıkacağına inanıyorum. Ya da bunu yalnızca aşamalarda tesadüfi bir araç olarak kullanmak bir dizi insanın belirli bir yöne doğru basit bir hareketidir. Ve bu kişiler bir tür sürprizle hepsinin yöneldiği ortak hedefi çok geçmeden keşfedecektir. Her türlü yolla görünürdeki hükümeti etkileyecek ve kontrol edecekler. Açık Komplo gibi kitaplar yazan ve bilimsel diktatörlük planlarının doğasını açıkça açıklayan komplocular, bize özgürlüğümüze tecavüz ettiğimizi okutarak açıkta saklanıyorlar ve bunu kaçınılmaz olarak kabul ediyoruz. Buna tahmine dayalı programlama denir. Bugünlerde kitaplarda, dergilerde, filmlerde ve diğer kitle iletişim araçlarında kullanılmaya devam ediyor. Bunlar fikirler, varsayımlar veya bilim kurgu olarak kamuoyunun zihnine yayılıyor. Dünya çapındaki bu teknokrasi bize sinsice yaklaşırken halkları bu sözde hayali bilimsel diktatörlüklerin aşamalı olarak uygulanmasını kabul etmeye duyarsızlaştırıyor ve ön koşullandırıyor. Zaten bilinçaltımızda böyle bir geleceği kabul etmeye programlanmışız. Yeni dünya düzeni, modern ütopya, açık komplo, dünya devriminin planları gibi kitaplarla yeni dünya düzeni hakkında konuşan, çok güzel şeyler yazan H G Wells gibi Fabianlar aslında koyun postuna bürünmüş birer kurttu. H G Wells herkese avantajlı görünen yeni dünya düzenini bir ütopya haline getirdi. Olacak olan bu değil. bin dokuz yüz otuz üçte H G Wells hayırsever bir diktatörlük tarafından yönetilen bir dünya devletini anlatan bir bilim kurgu çalışması olduğu varsayılan Gelecek Şeylerin Şeklini yayınladı. Ancak bu kitap Almanya'nın Polonya anlaşmazlığı nedeniyle bin dokuz yüz kırklarda başlayacağı İkinci Dünya Savaşı'nı doğru bir şekilde tahmin ediyordu. Irak'ta meydana gelecek bazı olayların ardından dünya hükümeti gündeminin bin dokuz yüz seksen civarındaki üçüncü denemesinde başarıya ulaşacağı öngörüsünde bulundu. Her ne kadar bin dokuz yüz seksen yılı biraz erken olsa da Wells'in kehaneti şimdi kesinlikle meyvelerini veriyor gibi görünüyor. H G Wells şöyle yazdı. Her ne kadar dünya hükümeti birkaç yıldır açık bir şekilde geliyor olsa da ondan sürekli olarak korkulmasına ve aleyhinde söylenmesine rağmen hiçbir yerde hazırlıklı bir muhalefet bulunamadı.
H G Wells'in ait olduğu Fabian toplumu da yeni dünya düzeninin oluşmasında etkili oldu. Belirtilen misyonları sosyalist davayı devrimci araçlarla değil, aşamalı ve reformist yöntemlerle ilerletmektir. Logoları koyun kıyafeti giyen bir kurttur. Burada koyun kılığına girmiş bir kurt, Fabian düşüncesinin bir örneğidir. Fabian topluluğunun kurucusu Sidney Webb şöyle dedi: Milyonlarca zihnin görünmeyen bir uyarıya yavaşça tepki vermesini izlemek, arzularına bilgileri olmadan rehberlik etmek, bütün bunlar ister yüksek kapasitede ister mütevazi olsun, olağanüstü heyecana sahip büyük ve sonsuz bir satranç oyunudur.